Hoppa. Evet arkadaşlar. Ay. Kamera niye dönüyor ya? Bir saniye. Heh. Okey. İyi. Evet iyi. Şimdi yine ağaca bağladık. Ablamın saçındaki... Ay. Niye dönüyor? Sinirim bozuldu. Heh. Ablamın saçındaki değişik böcekleri topladık ve artık yine ormandayız da rüzgar çeviriyormuş. Gel. Şuradakiler var. Onları toplayalım. Şimdi.
Ben onların üstüne bastım ki.
Neyse gel şimdi şuradakileri toplayalım. Şimdi aç.
Deniz yine bastım. Bir şey olmaz. Neyse.
Hadi aç aç torbanı. Hadi rüzgar esiyor, hızlı ol. <laughs> Yaptık.
Annem annem annem.
Ne oldu?
Şuna bak.
Ay küçücük kozara. Ah.
Mini minnak.
Hadi aç. Ondan çok topladık zaten. Sen kameranın ne tarafa gittiğini hesapla. Ben o sırada bir şeyler toplayayım.
Ben şöyle tutayım.
Evet bu da olmaz, hayır tutma. Tutma. Tutma tutma. Kameranın açısı bozuluyor, tutma. Dinlemiyor söz ya. Aa, böyle abla mı olur hiç?
Sen dinleyeceksin.
Aa, tokat attın diye bunu ne yapıyor? Hadi. Ah, ağacı çeviriyor. Hayır, ağaç istemiyorum. Ah, telefon gitti. Merhabalar. Niye dönüyorsunuz?
Merhaba.
Abla telefon dönüyor.
Dönsün.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Senin kafan kaç milyon? Abicim yeter artık ama şöyle heh, ayarı şu işte, ayarı şu.
Deniz bence bir an önce gidelim.
Yok daha evci.
O zaman telefonu kapa.
Ne yapayım?
İyi o zaman şimdi çok kapa.
Niye ki?
Elektrik olan
Eh, aa, kamera gitmiş. Aa, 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 aa.
Deniz illa kameraya mı takip? Yağmur yağıyor. Bana geldi.
Abla ya. Aa, arkadaşlar yağmur yağıyor.
Telefon telefon.
Ver. Yok bir şey.